Niye işe alayım o zaman seni? Yedi köle barışıyım. Yavru kedi gibi bir şeyim. Beni herkes sever. Hiç düşmanım olmadı. Kim ne derse he derim. Çünkü karaktersizim. Köşelerim belli değil. Kırmızı çizgim hiç yok. Söyleme sayıp bir yağ çekerim. Şaşar kalırsınız. Bu kadar enteresan bir süper güç. Çok etkilendim. Oo. Dalga geçmek haklısınız. Sizin gibi güçlü, nüfuslu biri değilim. Ettim. Yok canım estağfurullah Öyle ama bugünlere sıfırdan tırnaklarınıza kazıyarak geldiniz Miras değil sizinki alın teri Sezar'ın hakkı Sezar'a Tartışılmaz bir liderlik kumaşımız var ya, Yapıyoruz işte elimizden geldiğince bir şeyler Vay namus Yeteneğe bak Sadece bu değil çok korkak ve pısırlığındır Çünkü canım tatlı Dünya nimetlerine sıkı sıkıya bağlıdır Yaşamayı seviyorum. Öyle ahlak da, etik de, gurur da yok bende. Açtım bu çocukça şeyleri çok şükür. Ve bu özelliklerimi hizmetinize sunmak istiyorum.